Hitap etmeyeceğim. Ben saygıdeğer hemşehrilerim diyorum. Özellikle Armutlu Cuma'nın bu haklı davasını ortaya koyarak bizim burada toplanmamıza vesile olan değerli dernek başkanını kutluyorum. Her birinize de ayrı ayrı sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Biraz önce çok değerli dostum, aslında ben en son konuşmam lazım dedi. Ben bilseydim ondan önce konuşurdum. Ama burası Türkiye Büyük Millet Meclisi değil. O gruplara göre konuşma. Türkiye Büyük Millet Meclisi ne oluyor? Milletvekili sayısına göre. Burası Halk Meclisi. Halk Meclisi'nde biraz da kıdem konuşur. O nedenle en son sözü bana verdiler. Şimdi şunu açıklıkla söylüyorum. Okumadığım hiçbir kağıda imza atmam. Siz bu kağıtta ne yazıldığını tek tek biliyor musunuz? Önce müsaadenizle buradaki vatandaşlarım neyi imza attığı milletvekillerini bilsinler. O nedenle siz şunu bir okur musunuz?
Ereğli Devrek Yolu Taahhütnamesi. yedi Haziran iki bin on beş genel seçimleri neticesinde iktidara gelmemiz halinde Ereğli Devrek yolunun yapılması olmazsa olmazımızdır. Bu yolun yapılması yönündeki vaadimiz namus sözüdür. İlk genel seçime kadar bu yolun yapıla-, yapılmasını sağlayacağımıza namusumuz ve şerefimiz üzerine yemin ediyoruz. Bu yemin milletvekili adayı yemini değil, parti tüzel kişiliğimizin yeminidir. Bu konudaki siyasi sorumluluk milletvekillerinin, parti teşkilatlarının, parti genel merkezinin ve parti genel başkanımızın sorumluluğudur. yedi Haziran iki bin on beş genel seçimleri neticesinde halkımız tarafından muhalefet görevi verildiği takdirde de siyasi iktidarın bu yolu yapması noktasında üzerimize düşen tüm sorumlulukları ifa edeceğimizi gerek meclis bünyesinde, gerek bakanlıklar bünyesinde ve gerekse bürokratik alanda gerekli çalışmayı yapacağımızı, yaptığımız çalışmaları belli periyotlarla bölge halkına anlatmak için toplantılar yapacağımızın da yukarıdaki yeminimiz tahtında veriyoruz. Bu sorumluluktan kimsenin kaçmayacağı aşikardır. Verdiğimiz bu söze rağmen gereğini yerine getiremediğimizde bu halkın karşısına çıkacak yüzümüzün olmadığını da beyan ederiz.
Saygıdeğer hemşehrilerim, biz icraatlarımızla, şahsen ben ve Vali Bey icraatlarımızla karşınızdayız. Diğer aday arkadaşlarım da tıp dünyasındaki icraatıyla ve diğer arkadaşlarımız da kendi mesleklerindeki icraatlarıyla karşınızda. Tabii diğer biraz önce konuşan aday arkadaşlarımız da aynı şekilde kendi icraatlarını kendi meslek dallarında en iyi şekilde yapmışlardır. Ancak ben yaklaşık kırk yıllık devlet hizmetimde bin dokuz yüz yetmiş beş yılında elektrik mühendisi olarak Zonguldak'ta göreve başladım. kırk yıllık devlet hizmetimde verdiğim hemen hemen her sözün takipçisi ve her sözün eri oldum. kırk bin köy, yirmi beş bin mezraya köy hizmetleri genel müdürü olarak hizmet ettim. Zonguldak Belediye Başkanı olarak otuz dört yaşımda Türkiye'nin en genç belediye başkanı olarak hizmet ettim. Yine milletvekili, grup başkan vekili, Tarım Orman Köy İşleri Komisyon Başkanı ve Enerji Bakanı olarak ülkeme en iyi şekilde hizmet etme gayreti içinde oldum. Ayrıca da risk almam gereken yerde risk alarak devletin en üst kademesindeki Sayın Başbakan da dahil olmak üzere gerekeni gerektiği şekilde yaptırmak için taşın altına elimi koydum. Örnek mi? iki bin iki yılında ben milletvekili adayıydım Zonguldak'tan. İki dönem Bartın milletvekilliği yaptım doksan beş ve doksan dokuzda. Bartınlı hemşerilerime müsaade isteyerek doğduğum büyüdüğüm Zonguldak'tan aday olmak istiyorum diye gelmiştim. Ereğli'ye geldim. Ereğli'de şimdiki sendika başkanımız Yusuf Ziya Odabaş, o zaman şube başkanıydı. Sendika başkanları ve Ereğli'de fabrikada çalışanlar bana durumlarını anlatmışlardı. bin dokuz yüz yetmiş beş kişi işten çıkarılacaktı. Belki de genelde hükümetin politikası da özelleştirme politikası olabilirdi. Ama hep karşı çıkarak o özelleştirmeyi engellemiştik. Ama yine o bin dokuz yüz yetmiş beş kişinin kadrosunu almak için Sayın Başbakan'ı aradım. Sayın ilgili bakanı aradım. Partimin menfaati veya koalisyonun menfaati değil, ülkemin ve bölgemin menfaati konusunda hiç çekinmeden ben yarın sabah Ankara'ya geliyorum. Sabah saat sekize kadar bu bin dokuz yüz yetmiş beş kişinin kadrosu gelmezse dedim. O bin dokuz yüz yetmiş beş kişi ailesiyle beraber on bin kişiydi. on bin kişi göç edecek, göç edecekti Ereğli'den. O bin dokuz yüz yetmiş beş kişinin bin dokuz yüz yetmiş beşi de aynı gün kadroya geçti. Şimdi o arkadaşlar içimizde.
Sene iki bin iki. Sene iki bin iki, iki bin iki yılında dört bin beş yüz kişi Cafer Tufan Yazıcıoğlu D S P milletvekili ve ben Anavatan Partisi milletvekili olarak ocaklara dört bin beş yüz kişi alımı konusunda Maliye Bakanı'na gittik. Maliye Bakanı tamam dedi, bir tebliğ yayınlayacaksınız dedik, rica ettik. Nedir dedi? Bu maden işçileri Zonguldak'ın madenci köylerinden alınsın. Diğer yerlerden buraya eleman alınmasın dediğimizde Sayın Bakan eşitlik ilkesine aykırısın dedi. Hayır dedim, aykırı değiliz. Çünkü madenci babasıyla beraber o kokuyla yetişiyor. O kokuyla yetişen madenci ayak denince ayağın ne olduğunu biliyor. Oradaki başka yerden gelecek adam ayak deyince insan ayağını zannediyor. Baca deyince başka yerdeki soba bacasını zannediyor. Bizimki baca deyince ne olduğunu biliyor. Domuz damı deyince öbürkü domuz ahırını zannediyor. Benimki tahkimat için tavan çökmesin diye domuz damının ne olduğunu biliyor. Ve adaletli bir şekilde ve adaletli bir şekilde noterden, noter huzurunda kurayla dört bin beş yüz kişi işçi T T K'ya alımını sağladı. Ereğli'nin içme suyu yoktu. İçme suyunu Ereğli'nin derhal ödeneğini vererek izale hattı dahil yaptırdık. Fillos projesi, Fillos projesi. Doğduğumuzdan beri herkes konuşuyor. Bakanlık koltuğuna oturdum. Ya bu Fillos projesi nedir? İlgili genel müdürü çağırdım. Tamamı bize bağlı değil. Ama devlet su işleri kesimiyle ilgili Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı liman, ama derenin ıslahı ile ilgili konu bize ait. Baktım ki beş tane baraj var bu projenin üzerinde. En büyük baraj Devrek'te Köprübaşı Barajı, yüz dokuz metre barajın yüksekliği. doksan dört megawatta elektrik üretecek. Çağırdım ilgili genel müdürü, derhal projesini tamamlayıp ondan sonraki Çay Barajı'nın da projesini hazırlayın. Geldim iki bin bir yılında temelini attım ve Fillos projenin iki bin bir yılında en büyük barajının temelini atma Allah bana nasip etti. Şimdi, şimdi iki bin on dört yılında, iki bin on dört yılında şu anda limanın altyapısını ihale ettiler.
Allah razı olsun on üç yıl sonra, ama bu barajlar bitmeden, bu barajlar ihale edilmeden o Fillos projesinde Fillos Nehri rapta zapta alınmadan o projeyi uygulamak mümkün değildir. Bakın, son zamanlarda özellikle bel altı vurmaya çalışılıyor. Burası kesinlikle siyaset yeridir. Niye? Politika yeri değildir. Gerçekleri söyleyeceksiniz ki gerçeklerle halkın karşısına çıktığınızda yüzleşebilirsiniz. İshak Alaton, Zonguldak ocakları kapatılmalı. Karadeniz'de balık yetiştirilmeli dendiğinde hiç sıkılmadan, hiç utanmadan bu sözü sanki ben söylemişim gibi konuşanlar var. Köy Hizmetleri Genel Müdürüydüm. O yürüyüşte il müdürleri nasıl Vali Bey'in emrindeyse Vali Bey burada, Köy Hizmetleri Genel Müdürü olarak ben il müdürlerinin İTA amiri olduğu yerdeki programı özel idare vasıtasıyla vali yapar. İTA amiri validir. Valinin göndermiş olduğu o yürüyüşle ilgili, dozerlerle ilgili yirmi altı yıl önceye sığınarak, hani bizim yaptıklarımız ortada ya, yirmi altı yıl önceye sığınarak acaba Zeki Çakan o dozerleri işinin önünü kesti. Bunlar acizliktir. Bunlara gerek yok. Ben söylersem çok şey söylerim. O zaman derim, bu hükümetle ilgili nereden nasıl işler alındığını açık söylerim. Biz birbirimizi incitmeyeceğiz. Adam gibi siyaset yapacağız. Hiç kimseyle kavga etmeyeceğiz, etmedim. Hiç etmeye de niyetim yok. Ama şunu söylüyorum değerli dernek başkanımıza. Biraz önce konuşmacılar da söyledi. on üç yıldan beri Vali Bey'in temelini attığı on iki yıldan beri bu yolla ilgili ne yaptılar? Niçin bunun hesabını sormayacaksınız? Hesabını sormalısınız ki oyunuzu C H P'ye verin, M H P'ye verin. Hesabını sormalısınız ki siz mevcut iktidara bir daha bu yanlışlığı yapamasınlar. Ama sormazsanız, sormazsanız bu yanlışlık yapılmaya devam eder. Ben bu taahhütnameyi yanıma alıyorum, imza atmıyorum. Niye atmıyorum biliyor musunuz? Beni tanıyan çok iyi tanır. İktidar olduğumuzda ilk üç ay içinde o dozerin önüne gelip bu yolu başlatmasam namertim.
Bu taahhütnameyi de alıyorum. Kendi şahsiyetim, kimliğim, ülkeme yaptığım hizmetlerde verdiğim sözleri nasıl tuttuysam, iktidar olduğumuzda ilk üç ayda bu yolu dozerin önüne geçip de bu yolun kalan kısmının ödeneğini yedi yılda paylaştırarak değil, Vali Bey'in dediği gibi ilk bir iki yılda bitirilecek şekilde ödeneğini de, ödeneğini de alıp seçildikten sonra da siz ilk iki ayda iktidar olduğumuzda gelip de bunu bir hesabını sormazsanız o zaman hiç kimse kusura bakmasın, size de namertsiniz derim. Hesabını da soracaksınız. Nicelerini gördüm böyle imza atanlar. Nicelerini gördüm dört tane telefon alıp da seçimlerde al bu numara diyenler. Bir telefonum oldu. yirmi iki yıldan beri bir numaram var. sıfır beş yüz otuz iki iki yüz kırk bir yirmi yirmi. Burada en az yirmi tane muhtar var. onu on beşi benimle beraber çalışmıştır. Onlar bana geldiğinde köy hizmetleri genel müdürüyken onların, onların Ankara'dan yola çıkmadan önce malzemeleri köylerine gelirdi. Biz beş milletvekili bu ilden çıktığımızda yaşça hepsinden büyüğüm. Bir abi gibi hiç kimseyi kırmadan beşimiz taşın altına elimizi koyacağız. İktidarıyla, muhalefetiyle biz mi iktidar olduk? Onlar bizle beraber. Onlar mı iktidar oldu? Biz onlarla beraber abilik yaparak şunu yapmamız lazım. Şunu mutlaka gidermemiz lazım. Meclis kürsüsünden bugünkü iktidarın olduğu gibi birbirini karalama değil. Eğer biraz önce söylediklerim söylenmemiş olsa söyleme gereğini duymazdım. Ama bunları söyleme gereğini duydum çünkü bunlar söylendi. Basında da yer aldı. Bunlara gerek yok. Herkes yapacağı hizmeti anlatsın, yapacağını söylesin. Seçimlerden sonra el ele verelim, gidelim iktidarın kapısına. Niçin Ankara'ya gitmeye çekinecek muhtarlar? Ben bakandım, bir kişi geldiğinde ilgim daha az, on kişi geldiğinde ilgim daha fazla. Bir kişi geldiğinde şu salonu açın bakalım bu arkadaşların derdi nedir dinleyelim diyorduk ve biz bunu başardık. doksan dört yılında Tansu Çiller bu ocakları kapatma kararı almadı mı?
Ben belediye başkanı iken temsilciler kurulu sözcüsü olarak bin kişiyi peşime takıp Ankara'ya gitmedim mi? Ankara'da Tansu Hanım ben konuşurken sen ANAP'lı belediye başkanı olarak konuşuyorsun dediğinde ben ANAP'lı belediye başkanı değilim. Anavatan Partisi'nden seçilmiş Zonguldak Belediye Başkanıyım. Siz doğru yolun başbakanı mısınız? Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı mısınız dediğimde öğleden sonra o tebliği kaldırdı. İşte masaya böyle yumruk vuracak adamlar lazım. Tecrübe kolay elde edilmiyor. Parmak kaldır indir milletvekili başka şey. kırk yılımı bu devlete verdim. Keşke bana gerek duyulmasaydı. Keşke ben aday olmasaydım. Genç bir arkadaşım, tecrübeli bir arkadaşım aday olmak için ortaya çıksaydı. İl başkanım bana geldiğinde bir yıldan beri Zonguldak'a hizmet etmek için yanımda. Hiç kimseyle de konuşmadım. Aday aday oldum, aday oldum. Sözümü fazla uzattım, farkındayım. Ama şunu bilin, birlikten kuvvet doğar. Bir elin sesi yok, iki elin sesi var arkadaşlar. Geçmişte ne olursa olsun geleceğe bakarak ama bu iktidarın yapmış olduğu geçmiştekinden ders alarak hizmet edebilme fırsatı verdiğinizde tecrübemizle, devlet adamlığımızla, her şeyimizle yanınızda olacağımızı tekrar ediyorum. İktidar olduğumuzda ilk üç ayda, iki senede, üç senede, hatta daha bir kısa zamanda bu Ereğli Devrek yolunun bitimi için bizzat gelip ilgili yetkili genel müdürü, bölge müdürünü başında ben olacağıma şeref sözü veriyorum size. Sağ olun, var olun.